Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir paylaşımla sizlerle birlikte oluyoruz. Bu paylaşımımızda 5. sınıf matematik dersi 2. dönem 2. yazılı soruları ve çözümleriyle sizlerin karşısında yer almaktayız. Evet, zaman kaybetmeden ben sizlere canı gönülden başarılar ve kolaylıklar dileyerek sorularımızı çözmeye başlayalım. Aşağıdaki üçgenleri kenar uzunluklarına göre sınıflandıralım diyor. Şimdi üçgenler kenar uzunluklarına göre arkadaşlar 3 gruba ayrılır. Neler bunlar? İkizkenar üçgen. Evet. İkizkenar üçgen. 2. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen. 3. Çeşitkenar üçgen. Çeşitkenar üçgen. Evet, şimdi arkadaşlar bunlar nasıl oluyor? Şimdi ikizkenar üçgende üçgenin iki tarafı aynıysa, iki kenarı aynı sayıdan oluşuyorsa biz buna ikizkenar üçgen diyoruz. İki eşkenar üçgende ise üç kenarda aynı olacak. Yani aynı sayıdan oluşacak. O zaman eşkenar oluyor. Çeşit kenarda da üç kenarda birbirinden farklı oluyor. Şimdi buna göre değerlendirelim arkadaşlar. Birinci üçgenimize baktığımızda bak bu kenarımız 5. Bu kenarımız da 5. İki taraf aynı. Bir taraf 3. İki taraf aynıysa biz ne diyorduk? 2, yani ikiz kenar üçgen. Yani burası ne olacak? İkiz kenar üçgen olacak. Şimdi geçtik 2'ye. Bir kenarı 8 santim, diğer kenarı 10 santim, öbür kenarı 9 santim. Gördüğünüz gibi üçü de birbirinden farklı. Yani çeşit çeşit kenarda sayılar var. Biz o zaman ne diyoruz buna? Çeşit kenar diyoruz. Evet, çeşit kenar üçgen diyoruz. Geçtik bir sonraki üçgenimize. Bir kenarı 6 santim, diğer kenarı 6 santim, öbür kenarı da 6 santim. Hepsi eşse, eşitse biz buna ne diyoruz? Eşkenar üçgen. Evet, eşkenar üçgen diyoruz arkadaşlar. Şimdi geçtik diğer sorumuza. Yandaki karton şekildeki gibi eş karelere ayrılmıştır. Evet, kartonu böyle karelere ayırmış. Boyalı alan kesilerek çıkarılmıştır. Burası çıkarılacak. Boyalı alanın çevre uzunluğu 12 metre olduğuna göre kartonun tamamının alanı kaç metrekaredir? Şimdi burada bir kare olduğu için arkadaşlar bunun dört kenarı da birbirine eşittir. Yani şöyle düşünürsen. Bunun alanı, çevre uzunluğu 12 metre olduğuna göre 12 metre ise 4 tane kenarı var. 12. 4'e bölersek 3, 3 kere 4 12. Yani demek ki bir kenarı 3 santim. Şimdi burası 3 ise burası da 3. Değil mi? Burası da 3, burası da 3, burası da 3. Bu şekilde değil mi? Buralar hep 3.
Evet, bu kenarların hepsi 3 santim, pardon 3 metre. Şöyle düşünürsek burası da 3, burası da 3, burası da 3, burası da 3, burası da 3. Şimdi bize diyor ki tamam alanı bul diyor. Şimdi tamam alanı bulmamız için şurayla arkadaşlar burayı çarpmamız gerekiyor. Bakalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3 var. 5 kere 3, 15. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 de burada var. Biz bunu ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Yani bu kenarla bu kenarı çarparsak tamamını alanı bulabiliriz. 5 kere 5, 25. 25'in 5'i. 5 kere 1, 5. 2 de evde 7. Evet. 5 kere 1, 5. 2 de 7. 1 kere 5, 5. 1 kere 1, 1. Şimdi bunu toplarsak biraz şey oldu arkadaşlar. Pardon. Şurada çarpalım biraz karıştı. Evet. 5 kere 5, 25. 5 kere 1, 5. 2 de evde 7. 1 kere 5, 5. 1 kere 1, 1. Bunu toplarsak 5. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi 1. Bir de evde 2 olur. 225. Yani bu kartonun tamamının alanı ne kadarmış? 225 metre kareymiş. Geçtik diğer sorumuz. Verilen grafiğe göre aşağıda verilen yorumlardan doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazın. Şimdi bize bir grafik verilmiş arkadaşlar. Günleri veriyor. Ve bu günlerde satılan telefon adedini böyle grafiklendirmiş. Bakalım. En çok telefon pazar günü satılmıştır. Bakalım günler pazar en fazla dikkat ediyorsanız burada satılıyor. 35 tane satılmış. Dikkat ederseniz diğerleri 35'i geçmiyor. Yani bu doğru. En az telefon pazartesi satılmıştır. Bakalım. Şurada 5'er gidiyor arkadaşlar. Bu, kafanız karışmasın. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 diye gidiyor burası. Tam gözükmesi de. En az telefon pazartesi satılmıştır diyor. Bakalım pazartesi 15 tane satılmış. Diğerleri bundan daha fazla. Doğru. Salı günü satılan telefon cuma günü satılandan fazladır. Bakalım salı günü satılan bu ne kadar satılmış? 20 tane satılmış. Neden fazla diyor? Cuma'dan fazla diyor. Orada da 30 satılmış. Yani 20-30'dan fazla olmadığı için bu yanlış. Cumartesi ve salı günleri aynı sayıda telefon satılmıştır. Bakalım. Cumartesi burası. Diğeri hangi gün diyor? Salı günü diyor. Salı günü aynı sayıda diyor. 20 satılmış. Bu da doğru. Cuma günü satılan telefonlar daha kalitelidir. Bunu buraya bakarak bunu söyleyemezsin. Bu yanlış zaten. Evet, Cuma günü satılan telefonların yanlış olduğunu söyleyemeyiz. Evet, geçtik şimdi zaman, gün, ay bunları çevirmeye. Aşağıda boşlukları uygun şekilde doldurun. Şimdi arkadaşlar bir saat kaç dakika? 60 dakika değil mi?
Mesela bir gün kaç saat? 24 saat. İşte bir hafta 7 gün. Bir ay 4 hafta değil mi? Böyle bir yıl 365 bunu gibi. Şimdi 3 saat kaç dakikadır? Şimdi 1 saat 60 dakikaysa 3 saat kaç olur? 3 kere çarpacaksın. 3 kere 60 180 dakikadır. 180 dakikadır. 135 dakika kaç saat kaç dakika? Bakalım şimdi 135. Bunu bulabilmemiz arkadaşlar ne yapacağız? Bunu bölmemiz gerekiyor. Şurası 135. Kaça böleceğiz peki? 60'a böleceğiz. Çünkü 1 saat 60 olduğu için. Şimdi 135'te 60 kaç kere var? 7 kere var. Bu da ne yapar? 120 yapar. 5 burada. 1, 0. Yani bu şunu gösteriyor arkadaşlar. Demek ki 135 2 saat 15 dakikaymış. 2 saat 15 dakika. 10 dakika kaç saniyedir? Şimdi 10 dakika diyor, kaç saniyedir? Şimdi 1 dakika 60 saniye ise 10 dakikada ne olur? 600 saniye olur arkadaşlar, değil mi? Yani 600'e kadar sayarsın. 3 gün kaç saattir? Şimdi bir gün 24 saatse, pardon arkadaşlar, bir gün 24 saatse 3 gün kaç olur? 24 ile 3'ü çarpacaksın. 3'ü çarparsın. 3 kere 4 12, 3 kere 2 6, bir de 72. 72 saattir. Şöyle yapalım. 72 saattir. 5 hafta kaç gündür? Mesela 5 hafta kaç gün? Bir hafta kaç gün arkadaşlar? 7. 5 hafta kaç gün olur? 7 kere 5 35 gün olur. Evet. 35 gündür. 4 ay kaç haftadır? Şimdi 1 ay 4 haftaysa 4 ay 4 ile çarparsan arkadaşlar 16. Yani 16 haftadır. Bunun çözümlemesi de çevirmesi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi geçtik diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir? Yani kenarları ve köşeleri olacak. Bunun kenarları, köşeleri var. Bu bir çokgen. Ama bunun bir kenarı, bir köşesi olmadığı için arkadaşlar buna çokgen diyemiyoruz. Üçgen bak köşeleri var değil mi? Bunların da köşeleri var. Bunlara çokgen deriz. Ama B şıkkı bir köşesi olmadığı için buna üçgen diyemeyiz. Evet. Geçtik diğer soru. Bir çokgen en az kaç kenardan oluşabilir? Şimdi çokgen kaç kenardan oluşabilir? Şimdi şunu iki kenar olmaz değil mi? Şöyle yaparsan bak en çokgen en az 3 kenardan oluşur arkadaşlar. Bak 3 tane köşesi var. Değil mi? Çok köşesi. İki çizgiyle bunu oluşturamazsın. En az 3 kenarla oluşturabilirsin. Yani 3 çizgi çizerek oluşturabilirsin. 2 ile yani şunu bir çokgen olmaz değil mi? Şöyle çizsen bu çizgi olmaz. Yani böyle çizsen de olmaz. Oluşturamazsın ama üçünü birleştirirsen yani şöyle çizersen bir de böyle çekersin aslında bir çokgen olur. 3. Evet, en az 3 kenardan oluşur bir çokgen.
Evet, şimdi geçtik diğer soru. Yandaki üçgenin x açısı kaç derecedir? Şimdi bir üçgenin iç açıları toplamı arkadaşlar 180 derecedir. Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Şimdi burası 70. Değil mi? 70 artı 60 artı x. Bunların hepsinin toplamı kaç olacakmış? 180. Ya şuraya bakarsan 70, 60 daha 130 yapar. Değil mi? Şurası 130 artı x. Zaten buranın 180 olabilmesi için sen x'ini demen lazım. 50 demelisin ki 130'a 50 eklersen 180 olur. Hani bu mantık böyle çözersin ama denklem olarak da çözebilirsin. X burada kalır mesela, şöyle yaparsın. 180, 130'u da bu tarafa atarsan ne olur? 130, 180'den 130'u çıkarırsın. X eşittir 50 olur. Yani cevabımız 50 olacak. Evet, şimdi geçtik diğer soru. Yanındaki dörtgenin x ile soru işaretiyle gösterilen açısı kaçtır diyor. Şimdi aynı durum az öncekinde de 360'tı. Pardon, 180'di. Burada da dörtgenin iç açıları toplamı arkadaşlar kaçtır? 360'tır. 360 derece. Şimdi burada da iki tane 70 var. Yani 70 artı 70 artı 110 değil mi? Artı soru işareti demiş. Bunun toplamı zaten 360 yapacak. Şimdi bunu nasıl yaparız? 70 70 140 yapar arkadaşlar. 140 artı 110 artı soru işareti eşittir 360. Şimdi şunu toplarsak ne yapar? 350 yapıyor. Zaten 350 yapıyorsa değil mi? Biz soru işaretinin yerine ne yazarsak bu taraf 360 yapar. 10 yazarsan değil mi? Demek ki orası da 10 derece. Pardon arkadaşlar, 10 derece mi oluyor? 140 yok. 250 oluyor. Pardon, burası 250 olur. Yanlış yapmayalım. Bak 250 olur. Kaç eklersen buraya 360 yaparsın veya bunu çıkartabilirsin de değil mi? 360 olabilmesi için 110 eklemen gerekiyor. 110 eklersen burası 360 olur. Ve 360'dan 250 çıkarsanız sonuç 110 olacak arkadaşlar. Cevap 110. Evet, şimdi geçtik diğer soru. Aşağıdakilerden hangisinin iç açısı 360 değildir? Şimdi karenin iç açısı 360'tır, doğru. Yamuk iç açısı 360'tır, doğru. Dikdörtgenin, dörtgenlerin yani iç açıları 360'tır ama üçgeninki 180'dir. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, bu çalışmamız burada sona erdi. Başka bir çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.